Ben mi aldım sen mi? Ben miyim? Acılı cips oyununu oynuyoruz. O TikTok'ta gördüğümüz, keşfette gördüğümüz. Koy koy.
Yeter ya.
Koy koy.
<laughs> Ama yersin onu.
Koy koy sen koy. <laughs> Tamam, yeterli bu kadar. İlk önce sen mi ben mi? Taş kağıt makas yapıyoruz.
Hadi.
Tek de biter.
Tamam.
Ya ben.
Başla.
3 tane.
Hadi bakayım.
5 tane. Sıra sende.
Oha.
Çok çabuk bitti ya. 4 tane. 3 ve 4.
15 gelirse yenildim zaten.
<laughs>
Hadi bakayım. Hadi bir gelene kadar devam.
Öyle mi? Bir gelen kaybediyor.
Aşkım ye. Aşkım ye. Evet.
Ben mi aldım sen mi? Ben miyim? <laughs> Aşkım hayır ya.
Hadi o kadar biber koydurdum.
Bana mı geldi ki bu sana <laughs> gelmedi mi ya?
Yalan kandırma. Ye.
<laughs> Ya aşkım ya. Keşfette gördüklerimi erkek yiyordu. Bu bana yediriyor. Ben onu yiyemeyeceğim.
Dökme biberi. Biberi döktün, öyle bir şey anlamadım ben. Gel buraya. Hadi.
Oo, çok dökülmüş.